Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilge Hane kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle nasıl kısa sürede işte Instagram hesabı geliştirilir, kasılır onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle bir hesap oluşturuyoruz Instagram'a girip. Arkadaşlar şimdi ben bir, bir tane oluşturdum önceden. Arkadaşlar arama motoruna giriyoruz. Tıklıyoruz şu üstte ara yerine. Burada etiketler var. Etiketlere tıklıyoruz. Mesela arkadaşlar G T'ye yazıyoruz buraya. Şimdi arkadaşlar buradan şu şekil yapacak. Mesela buraya değil de en yeni var bakın. Sağ tarafta başlıcanın yanında. Buraya tıklıyoruz. Arkadaşlar bakın üç saniye önce atılmış. Buraya G T yazıyoruz. Ben iki tane yazacağım. Fazla uzatmayacağım. Ve arkadaşlar şimdi sayfayı yeniliyoruz. Aynı fotoğrafa geliyoruz. Buradakilerin hepsini takip ediyoruz. yirmi üç kişi arkadaşlar, zaten fazla uzun değil. Ben buraları hızlandıracağım. Şimdi arkadaşlar buradaki insanlar G T yapıyor ve aktiflik fazla. Çünkü yeni atıldığı için herkes aktif oluyor. Şimdi arkadaşlar bir daha yenileyelim tekrar. Bir G T postu görseniz yalnız G T postlarının üstüne tıklayın. Şöyle beğen, G T yaz, kaydet diyor ya. Bakın arkadaşlar burada bir G T yazalım. Sayfayı yenileyelim. Geri tıklayalım. Şimdi arkadaşlar aynı fotoğrafa geliyoruz. on altı kişi beğenmiş. Hepsini takip ediyoruz. Takipçim dokuz değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın. Bakın arkadaşlar gelmiş bir takipçi. Kaç kişi gelmiş? iki yüz kişi gelmiş hemen hemen. Daha gelmeye devam edecek arkadaşlar çünkü. Bakın on bir oldu. Yenileyelim. Böyle böyle arkadaşlar kasabilirsiniz hesabınızı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. İyi seyirler.